Dubai Kınacısı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber on on iki gramlık bir kınadan kaç tane sade model çıkıyor bunu inceleyeceğiz. Evet, çok beklemeden hemen başlayalım. Önce ürünümüzü tartalım. Evet, ürünümüzü seçtik. Gördüğünüz gibi elimdeki ürün on bir gram. Ee, en sade modelleri yapacağız. Bakalım kaç tane sade model yapabiliyoruz. Evet, ilk modelimizi yaptık. Gayet sade. Bu şekilde bakalım kaç tane model çıkacak. İkinci modelimize geçiyoruz. Evet, ikinci sade modelimizi de bu şekilde kabul edelim. üçe geçiyoruz. Hepimizin bildiği gibi parmak modelleri çok tercih ediliyor. Bu da üçüncü modelimiz. dörde geçiyoruz.
Evet, dördüncü modelimiz yüzük ve bilek modeli. beşe geçiyoruz. Evet, kabul ediyoruz. Beşinci model pek sade olmadı ama bu da böyle oldu. beş diyoruz, altıya geçiyoruz. Evet, bu defa sadece parmakları yaptık. Şimdi sıradaki modele geçiyoruz. Evet, yedinci modelimize başlıyoruz.
Evet, yedinci modelimiz bu şekilde. O zaman sekize geçiyoruz. Evet, sekizinci modelimiz de bu şekildeydi. dokuza geçiyoruz ve dikkat ederseniz kına daha yarısı bile bitmedi. Yaptığımız sekiz modelden bir tanesini de e, saymazsak eğer, yani bir tane parmak modeli yapmıştık, o çok sadeydi. Onu saymadığımız takdirde yedi modelde sadece bir gram gitmiş oluyor. Evet, bugün sizlerle beraber on gramlık ürün ile kaç tane sade model yapılır diye başladık videoya. Ama gördüğünüz gibi bu ürünün biteceği yok. yedi model yaptık, sadece bir gram gitmiş. Bu da demektir ki minimum altmış tane model yapılabilir, altmış yetmiş arası. Ama en kötü halini düşünelim. Çok çok yoğun kullandık. Çok kalın çizdik. Yine muhtemelen elli model çizebiliyoruz sade model olarak. Bir de yoğun model yapalım bakalım. Şu an on gram elimdeki ürün. Ee, bir tane yoğun model yapacağım. Bakalım kaç gramı gidiyor.
Evet, bu ürün ile çok yoğun bir model çizdik. Şimdi bakalım on gramdan ne kadar kaldı? Evet, gerçekten inanılır gibi değil. Şu yoğun modele sadece bir gram gitmiş. Bu da demek oluyor ki on gramlık ürünle siz minimum on tane yoğun model yapabiliyorsunuz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi on gramlık bir ürün ile yoğun modelde on tane, sade modelde altmış yetmiş tane model çizebiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.